Merhaba, arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp destek olur iseniz çok sevinirim. Bugün emekli amcalarımız ve teyzelerimiz için müjdeli haberler var mı? Gelin videomuz detaylarına geçelim. Türkiye'de 5.964.000'i S, S, K, 1.654.000'i Bağkur, 1.569.000'i emekli sandığı statüsünde olmak üzere toplam 9.187.000 emekli bulunuyor. Emekliler bu rakamla ülke nüfusunun %11'ini oluşturuyor. Türkiye'de 65 ve daha yukarı yaştaki nüfus, 2015'te 6.495.239 kişi iken 5 yılda %22,5 artarak 2020'de 7.953.555 kişi oldu. Nüfus yaşlandıkça emekli sayısında da artış kaydediliyor. Türkiye'de 10 kişiden biri emekli. Emekliye 2022 yılbaşı ikramiyesi olacak mı, kaç TL verilecek? 1500 TL ödeme, yılbaşı ikramiyesi. Tüm bu manşetler gerçek mi? Bayramlarda verilen 1100 TL, yılbaşı harçlığı olarak da emekliye 1500 TL olarak verilecek mi? Bu anlamda soruların cevapları oldukça önem arz ediyor. Bilindiği gibi ülkemizde yaşanan olumsuz etkiler ve pandemi yüzünden özellikle emeklilerin maaşları oldukça eridi. Hükümet ise bunu telafi etmek için bir adım atabilir. Yılbaşında tüm emeklilerimize 1500 TL yılbaşı ikramiyesi verilebilir. Emeklilere, vefat eden eş, anne veya babasının aylığını alan 3.878.000 kişi, malullük, vazife malullüğü ve sürekli iş göremezlik aylığı alan 318.000 kişi de eklendiğinde S, G, K'dan aylık ve gelir alanların sayısı 13.383.000'i buluyor. Bu rakam ise Türkiye nüfusunun %16'sına karşılık geliyor. Devlet, S, G, K, eliyle 2020 yılında 13.383.000 emekli ve hak sahibi için 350 milyar liraya yakın aylık ödemesinin yanı sıra, geçen yıl Ramazan ve Kurban bayramlarında toplam 22 milyar lira ikramiye ödemesi yaptı. Bayram ikramiyesinden sonra bu zor dönemde emeklilerimize 1500 TL yılbaşı ikramiyesi de verilmelidir. Emeklilerimize destek için gündem oluşturarak devlet kanalından gelecek haberleri bekliyoruz. Bizleri takip ederek tüm detayları öğrenebilirsiniz. Videomuz burada son bulmuştur. Bizleri takip etmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.